Merhabalar. Sizlerle bir deneyim paylaşacağım. Tahinli, yoğurtlu bir dondurma yapmayı deniyorum. Bunun için 1, 2, 3 kaşık tahin koyuyorum. Yaklaş bakalım oğlum. Çekimleri oğlum yapıyor. Üstten çek yavrum. 1, 2, 3 tepeleme kaşık. Bir kaşık daha koyuyorum. Yoğurt koydum. Daha sonra bir kaşık, kocaman tepeleme kaşık kaymağım var. Kaymağı göster çocuğum. Bir kaymak. Kaymak da koyuyorum, ekliyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunların hepsini bir güzel karıştırıyorum. Karıştırdım. Karıştırmış hali böyle. İçine 2 kaşık da bal ekleyeceğim tatlandırmak için. Bakın hiç normal şeker kullanmadım. Bal kullandım. Tabii siz kendi isteğinize göre balın arttırıp azaltabilirsiniz bal miktarını. Yani çok tatlı sevmiyorsanız daha az koyup ekleyebilirsiniz. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Bademim var. Bu bademleri biraz ezeceğim, böleceğim. Öyle ekleyeceğim. Şöyle bir şey deneyelim dedik. Buzdolabı poşetine koyup böyle tık tık. Evet, çok fazla kırmamaya çalıştım. İri parçalar olsun. Aynı bir markasını söylemiyorum. O dondurma gibi yapmaya çalışacağız. Bademlisi var. Neyle başlıyor? <laughs> Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Çok güzel oldu. Şimdi yaptığım karışımı hemen cam kaseme döküyorum ve buzluğuma atıyorum. Buzluğuma attıktan sonra birkaç saatte bu donmuş olur. Ara, ara sıra karıştırabilirsiniz buzluktan alıp. Buzluktan alıp böyle karıştırıp karıştırıp tekrar buzluğa koyarsınız. Böylece kıvamı dondurma kıvamına gelir. Birkaç saat sonra görüşmek üzere.